Aile dizimi seansı almak isteyip de hangi konuya bakmak gerektiğine, hangisinin öncelik olarak belirlenmesi gerektiğine karar veremiyorsanız sıkışık olduğunuz en baskın duygunuzu seçin. Bu duygu tabii ki olumlu bir duygu değildir. Sizin hayatınızda sizi kısıtlayan bir şey olabilir. Öfke gibi, keder gibi, sebepsiz stresler, sebepsiz olması burada bizim dikkatimizi çeker. E, ne zaman tekrarlanıyor? Sık sık mı? Yani e, günün içerisinde mi, sürekli mi, haftada mı, belli bir yere gittiğinde mi kişi tetikleniyor? Yani kaynağı neyle ilgili olabilir? Bu sebepsiz şeylerse zaten e, halletmesi gereken e, işi var diyelim. E, işini yapacak. Orada bir e, tembellik söz konusu. Yani içinden istemiyor onu yapmak. Öyle şeyler değil benim demek istediğim. Eğer bu rutin haline gelmişse ve kişinin ana yaşantısını, temel yaşantısını kısıtlıyorsa, sıkıntıya sokuyorsa, ona yük oluşturuyorsa oraya bakarız. Yani baskın bir duyguyla başlıyor çalışmalarımız. O çalışma son içerisinde de duygularla başlayıp buna benzer aile dinamiklerinde kim yaşamış? İşte ani bir kayıp var mı? Hapiste yatmış olan bir ata var mı? E, bilinen sıra dışı bir yaşam döngüsü yaşamış biri var mı ailede? Ani kayıp var mı? İşte sel, su baskını, cinayet, e, boğularak ölme, e, kazada kurban gitme, cinayete kurban gitme, savaşta ölme ya da tutsak esir alınma. Ya bunlar şimdi şu an aklına gelmiyor kişinin seans başında. Ama konuşma içerisinde aslında şöyle bir şey olmuştu. Yani değirmende işte kilitli kalmıştı bilmem ne. Bu kadar basit bir şey bile epigenetik olarak aktarımla alt soylara gelebiliyor. Yani dört jenerasyon sonra bunu e, burada bir gluten hassasiyetiyle kişi yaşantısında yaşayabiliyor. Biz adım adım ruhun hareketini izleyerek baktığımızda, sorular sorarak ve enerjetik alan çalışmasında, aile dizimi çalışmasında ilerledikçe bu ambar hikayesine işte un, unla ilgili, un bileşenleriyle ilgili e, tetiklenme, çünkü onun bilincine getiriyor. Yani sırrı çözene kadar o olay kişinin hayatında hastalıklara neden oluyor gibi gibi.